Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi Renan'la beraber Bedwars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım gününüz güzel geçiyordur. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Biraz hızlı bir giriş yaptım, farkındayım. Bir de maçın ortasında.
Aldım. O bir şey mi? Benim daha hızlı girişlerim vardı ya. Sen misin?
Ya yani direkt maçta başladık ya Renan, ondan diyorum.
<clears throat> Oğlum ben bir keresinde <laughs> şeye Enerji Assault'a savaşın ortasında başladım videoya.
Yani yoksa Bre. Neyse. Bugün Renan en az bir maç kazanmamız yok mu?
Aa, vallahi bilmiyorum ya. Ben telefondayım. <clears throat> Pek iyi oynayamayabilirim.
Adam geldi.
Oha. Oğlum ekran küçük ya. Hiçbir şey göremiyorum ki.
Tamam.
Böyle.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Sokayım. Kanka acil blok almam lazım.
Bu arada birinin yatağa gitmiş, şu an ölüyor bile. Oğlum adam geliyor yalnız.
Kanka, şu-
Adam geliyor. Ateş topu al oğlum.
Kanka ben çok kötü oynuyorum şu an. Kusura bakma.
Tam düşürdüm aşağı. Rahat.
Oğlum blok, blok falan da koyamıyorum yani. Aşırı kötüyüm. Çok rezilim şu an.
Abi dur. Hemen.
O kanda adam geldi ne?
Nasıl? Tam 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 kendini boşluğa attı, sorun yok.
Ciddiyim.
Adam mal çıktı, kendini boşluğa attı adam.
What the? Ya abi şu blok koyuşuma bakar mısın?
Abi da var.
Ya cidden. Hmm.
Blok var abi. Elma da var.
Ben abi.
Ben elmas toplayacağım kanka.
Kanka siz nasıl oynuyorsunuz telefondan Allah aşkına bir şunun sırrını artık verin.
Güzel. <laughs> Kazandık.
Ne? Ne alaka abi?
Ee, kolaydı.
Ne? Ne oldu oğlum?
Kanka hani ben ortaya gittim. Bir tane adamı kestim. Oyun bitti. Galiba herkes birbirini kesti biz şey yaparken.
Abi hiçbir şey yapmadık. Tek yaptığımız şey bir tane adamı aşağı atmak, bir de yatağı kaplamak oldu.
Oğlum iki kilim var yine en azından da oğlum. Yani yapılabilecek en kısa Bedwars maçını yapmış olabiliriz kanka. iki dakika iki dakika otuz iki saniye sürmüş sadece.
Kaç dakika sürdü? Oğlum bizim en hızlı maçımız altı dakika değil miydi?
Oğlum iki buçuk dakikada bir maç kazandık. Bu ne?
What the hell bro?
Oğlum, çok garip ya.
Kral ben şimdi turbo modumu açtım. Tamam mı?
Oğlum adam daha şimdiden ortaya gitti.
Kanka yatağını kaplamamıştır. Ya da bilgisayardan oynuyordur, ne bileyim. Olabilir yani. Tek bilgisayardan oynayan ben değilim.
Aynen. Aynen. Ay.
Ben bunu eğilerek yapmak istiyorum. Çünkü hiç risk alamam.
Oğlum morların yatağı yine gitti. Geçen turda
Kral ben ortaya doğru yol yapıyorum da bir şey olur mu?
geçen geçen turda ilk morların gitmişti. Bu sefer de ilk morların gitti yoksa
Bu arada şu ben kırmızılardan bir tanesini keseceğim inşallah.
ölme.
Hadi lan. Ekranı çeviremiyorum abi ya. Mobilden nasıl oynuyorsunuz?
Adam geldi ya.
Kanka koru. Ya kırmızıların yatağını kıracağım ben kanka. Kırıyorum. Hazır mısın?
Ka ad- kırmızılar çok güçsüz bu arada ya.
Hazır mısın?
Sadece yatak kırmaya odaklanmışlar. Bu arada bir tek şu an sarıların yatağı var. Başka kimsenin yatağı bile yok.
Abi bir şey diyeyim mi? Ben şu anda saklanacağım ya.
Tamam, ben de şu an full ekipman almam gerekiyor yoksa nanay.
Abi kırmızılar bana doğru yaklaşıyor yalnız.
Fark ettim, bir tanesi tepede. Ha?
Üçlük.
Oğlum bunlar zırhları bile yok ki. Gel lan. Bizim yatağı kıran adamı kesiyorum.
Bizim de yok. O doğru dedin lan. Ben de zırh alacağım.
Hayır.
Ne oldu lan?
Oğlum var ya. Videoda bu sahneyi var ya izleyince. Oha. Double kill kaç. Altın elma.
Abi öldün mü?
Yok ölmedim oğlum.
Yapma be.
İki kişiyi kestim.
Oha.
Kaç.
Oğlum ben telefondan oynayınca bakıyorum şahlanıyorsun. Bilgisayardan oynayınca ne oluyor?
Lan adam adam bir adam bizim base'den eşya alıyor.
Bir tembellik mi geliyor kral?
Onu da aşağı attım.
Hele oğlum. Ben bilgisayardan oynayınca sen niye böyle oynamıyorsun? Alo.
<laughs> Kanka.
Mor keseceğim bu arada. Bir tane moru kesiyorum.
Oğlum <laughs> var ya bu video ya da neler oluyor.
Hayır! Hayır!
Öldün mü? Yapma. Abi. Bu arada iki ve bir ben nasıl atacağım ya? Kötü oldu.
Ya abi bir blokta öldüm ya. Şaka gibi. <clears throat>
Abi adam gelecek ya.
Oha oğlum sarıların yatağına bak ya. Yuh.
Sen abi onları izle de. Her ihtimal karşı.
Ya bak. Üç kişi art arda koşturuyoruz, tamam mı? En önde bir tane sarı. Pardon. Bir tane hatırlamıyorum rengini. Onu da kovalayan bir tane mor var. Moru da ben kovalıyorum ama. Beni de başka bir sarı kovalıyor yani.
Abi şu an benim bir şekilde on elmas toplamam lazım. Ender incisi alacağım. Yani o
Abi benim çok fena bir soru oldu ya.
o şekilde en azından yataklarını kırabilirim. Aa mor, ay ne moru, sarı geliyor. Lan adam otoklik.
Hayır yapma. Hayır ya.
Abi adam otoklik ya.
Bilgisayardan oynuyor olabilir ya. Neyse problem yok. Niye? <clears throat> Yeni maça bastım oğlum, niye girmedi?
Bilmiyorum. Ama oğlum, oğlum,
Oğlum bak, Emo Enoir diye bir şey gelmiş. O ne demekse.
oğlum Ender map'i gelmiş. Bunu başka bir
Ha pardon, ben D'yi O gibi okudum da.
aynen. Onu da bir sonraki videoda deneriz.
Kral telefondan oynuyorum. Ama yine de şu altınları senden önce alıyorum ya.
Oğlum ben var ya, geçen maçı videodan böyle görsen orada çok değişik bir şey oldu. Adam beni boşluğa atıyordu, atamadı. Sonra saklandım, adam geldi onu kestim. Arkadan bir adam geldi onu kestim. Garip.
Oğlum ben bir keresinde <clears throat> bilgisayardan oynuyordum. Ondan sonra abi,
Oğlum maviler tek kişi.
adamlar arkamdan adam geliyor ama. Ondan sonra aa mavilerin yatağı yok.
Evet mavi zaten tek kişiydi oğlum. Adam tek başladı oyunu.
Oğlum onu ben öldürürsem ne şekil olur lan. Nerede lan o abi?
Allah bilir.
Gel lan buraya. Ben öldüreceğim onu. Oh yes! Hadi baby. Git aşağıya sarı. Git sarı. Git sarı. Hadi.
Ben direkt makasla...
Sırların, sırların menzine koşuyorum. Sırların menzine koşuyorum. Sırların menzine koştum. Öldüm ama.
Hayır ya. Aga.
Oğlum neyse bayağı bir asist yaptım hani. <clears throat> otuz beş asist yapmışım.
Abi bir tane tarıt. Lan adam base'e geliyor.
Ananı satayım.
Tamam. Sorun yok.
Helal lan. Oğlum. Oğlum az kalsın kıracakmış.
Kap
Onu satayım.
Fark ettim işte. Kapat oğlum.
Tarıt da koy. Tamam.
Allah kırıyormuş oğlum.
Evet. Son saniyede müdahale ettim var ya. Sarı.
What the?
Gel buraya sarı.
Ne oldu ya yine mi?
Abi sarıların base'indeyim. Renan yardım.
Ya kanka ama ne yapayım? Telefondan çok kötüyüm ya. Yapabileceğim. Bizim base'e kırmızı gelmiş ve kırmızı beni ateş topuyla aşağıya attı.
Ben de öldüm.
Kanka bizim yatak gitti ya. Net gitti yani.
Yo gitmedi.
Anladım.
Gitmedi.
Lan vur.
Gitmedi.
Vuramıyorum.
Kes.
Kanka vurma tuşuna dokunamıyorum ya. Bu kadar salak bu.
Kes abi. Kes. Hadi. Aa! Kaçıyor, yes.
Zekalı.
Oğlum var ya. <coughs> Onu nasıl kıramadım al.
Adamın sıfır buçuk canı kala havadayken öldürseydim öyle bir şekil olurdu ki.
Harbi. Oğlum ama adam çok yani ikimiz de ölmüşüz. Ki adam bizim base'e geldiğinde benim daha doğmama üç saniye vardı. Adam baya kötüymüş.
Abi, aa, ayağını çarptım oğlum.
Oğlum ya. Şöyle. Koş. Elmas toplayacağım abi ya. Bir tane kırmızı var. Keselim adam. Baba baba adam adam elmas topluyor. Baba baba çakal bak. Çakal bak.
Abi şu anda resmen hareket ederken vurmak için e-sporculara dönüştüm ya. Beş ayrı parmak kullanıyorum abi.
Renan var ya şu an kırmızılar full ortadan elmas topluyor. Ben de onları kesmeye uğraşıyorum.
Kanka bu arada ben de yatağı bizim iyice kaplıyorum. Kaplıyorum.
Oğlum adamın büyülü demir kılıcı var. Artı deri zırhı var. Ona rağmen kestim tatlı kılıçla.
Yatağı yaparken aşağıya düştüm.
Öldüm.
Ya ben şu kontrolleri değiştireceğim abi, böyle oynayamıyorum.
Abi çok sıkıntı. Blok ver.
Dokunma. Oyun kolu ve etkileşim kurmak için dokun. Ha. Böyle olsun abi.
Fireball da ver. Abi var ya şu an aşırı sıkıntılıyız.
Biliyorum.
Şu yatağın üstünü de kapat abi. Yatağın üstünü de.
Kapat. Oğlum.
Adam var ya geliyor. Adam yatağı, hayır. Adam yatağı açtı.
Gel buraya.
Hadi. Helalsin, helalsin, helalsin.
Oğlum, telefondan en iyi oynayışım olabilir bu arada.
Harbi. Ben full elmas toplayacağım abi. Bu böyle olmayacak.
Abi hadi. Ben kırmızıya gittim.
Fark ettim. Hadi yaparsın.
Ananı satayım.
Yaparsın.
Yapamam. Kalkmam yok. Nasıl yapayım? Oğlum adamın bir canı var lan. Kesersin. Keserdin ya. Neyse.
Evet, sarı ile kırmızı kavga ediyor. Oh my god. Nasıl olabilir? Mükemmel.
Ya ben bu arada
Oğlum kırmızılar var ya demir zırh ya. Bu ne? Ben de hemen kendime demir zırh alacağım. Adam geliyor.
nasıl? Satayım gelmiş. Abi gram bir şeyin farkında değilim ben ya.
Oğlum otuz elmasım vardı gitti.
Oğlum.
Evet yatak gitti. Mükemmel. Oğlum otuz elmasım vardı o da gitti ya. Şerefsiz.
Ya ne yapacağız şimdi ya?
Ayvayı yedik ki. Adam yine geliyor bak, adam yine geliyor.
Yedik zaten. Oğlum bu adam çok kaşınıyor ama ha. Yeter mi?
Hayır ya. Abi.
Oğlum,
Yok bitti.
Neyse abi o zaman bugünlük de bu kadar olsun yani.
Aynen.
İlk, ilk maç çok iyiydi ama.
Oğlum yani yapılabilecek en kısa Bedwars maçını yaptık resmen ya.
İlk maç çok iyiydi.
İki buçuk dakikada kadar kazandık oğlum.
Harbiden oğlum.
Bu nasıl bir şey? Neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.